Sayın Bakanım, değerli Valim, değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli başkanlarım, sayın vekillerim, sevgili hocalarım, kıymetli öğrenciler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Gazi şehrimize hoş geldiniz. Sayın Bakanım, Ekonomi Bakanımız ekonomi şehrine bereketinizle geldiniz. Bu salon bu kadar coşkuyu, heyecanı daha önce böyle görmemişti. Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize ayaklarınıza sağlık diyoruz. Burada Zeugma'nın Çingene kızını görüyorsunuz. Tim Başkanımız o kadar güzel bir inovatif çalışma yapmış ki burası İpek yolu, kalkınma yolu, sanayi yolu, ticaret yolu, ekonomi yolu, aynı zamanda kardeşlik yolu, huzur yolu, barış yolu, çözüm yolu. Burada bütün bölgeden, bugün aramızda olan bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Gazi şehrimiz kuşatan, kimlikli, kucaklayıcı bir şehir. Gazi şehrimiz kalkınma hamlesinde en önde giden bir şehir ve inşallah bu inovatif çalışmalarla da geleceğe doğru hızla koşacak. Aslında biraz önce yansıda gösterdiği gibi Piri Reis'in hayatı bize bir şey söylüyor. Çağların açılması, çağların kapanması, çöküşler ve yükselişler o dönemin bilgisini elinde tutanlar iktidar yapıyor. Ve bilgi güçtür, her zaman bilgiyi elinde tutan gücü de elinde tutuyor. Aslında bugün adına inovasyon diyoruz. Ama o gün adına ne söylerseniz söyleyin, tarih inovasyon ve yenilikler üzerine gelişiyor ve bugünümüze kadar geliyor. Aslında yine değişen bir şey yok. Korkunç bir rekabet var. Bireyler, toplumlar, kentler, ülkeler, herkes birbiriyle yarışıyor. Bu yarışta artık yarışın kuralları da eskisi gibi değil, daha da zorlaşıyor. Eskiden büyük balık küçük balığı yutarken, şimdi hızlı balık yavaş balığa zarar verebiliyor. O yüzden bu rekabet yarışında bizim hedefimize ulaşabilmemiz için kendi gücümüzü iyi bilmemiz ve özellikle ülkemizin kalkınma hedefine giderken Sayın Tim Başkanımızın çok önemli, çok güzel bir sözü var. Cari açığı kapatacak olan da diyor, inovatif açıktır diyor. Aslında bizim en büyük gücümüz bu. Petrolümüzde, bizim doğal gazımızda, altınımızda, madenimizde yetişmiş insan gücü. İşte bugün bu salonda olan gençler, analitik düşünebilen ve burada özellikle sorgulayabilen ve doğruyu bulabilen gençler bizim geleceğimizi inşa edecek ve hızlı koşmamıza sağlayacak diye düşünüyorum. Bizler de Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak kalkınma yerelde başlar anlayışıyla bilim ve teknoloji noktasında sorunlarımıza bilim ve akılla yaklaşıyoruz ve şehrimizin kalkınma yarışında Bölgenin kalkınma yarışında bölgemizle birlikte bu yolculuğa hızla devam ediyoruz. Tabii inovasyon rekabeti yönetirken bizim orada baktığımız en önemli noktalardan bir tanesi hedefe ulaşabilmek. Hedefe ulaşabilmek de sabır istiyor. Özellikle 12 yıldan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlattığımız, şu an Sayın Başbakanımızın ve bakanlarımızla gittiğimiz millete hizmet etme yolculuğunda ben çok iyi hatırlıyorum, Sanayi Komisyonu'nun bir üyesiydim o zamanlar. Ar-Ge'ye ayırdığımız payı gördükleri zaman inanamadılar. Dediler ki bir yanlış matematik hatası yapılmış olabilir. Çünkü bir anda %300'e yakın bir artışla yola başladık. Ve bugün hamdolsun %1'lere gidiyoruz. Hedefimiz hızlı bir şekilde %2'leri, %3'leri yakalamak. Ve şehrimiz şu anda hızla patente ve markalaşmada aynen büyüme hızında olduğu gibi Türkiye'nin iki katı büyüyebiliyor. İşte o yüzden hedefleri doğru bir şekilde koyabilirsek, sabırla bu yolculuğa devam edebilirsek, gayretle, azimle, kararlılıkla, aşkla bu yolculuğu tamamlayacağımıza ben bütün yüreğimle inanıyorum. İnovasyonu geliştirebilmemiz için hakikaten hedefi belirlerken o yolculuk ve o ortam çok önemli. Özgür ortam çok önemli. Özellikle Ar-Ge'ye yatırım yapan özel sektörün burada ayırdığı parayı ve kişileri çok iyi analiz ederken süreci çok iyi yönetmesi gerekiyor. Ve en küçük bir başarısızlıkta vazgeçmemesi gerekiyor. Ve mutlaka azim ve kararlılıkla bu yolculuğu devam ettirmesi gerekiyor ki biz Cumhuriyet'in 100. yılına yakalayalım ve bu şehir, bu bölge, Güneydoğu Anadolu bölgesi, bugün aramızda olan Adıyaman, Şanlıurfa, Kilis, Diyarbakır bu bölge Türkiye'nin kalkınma hamlesinde 100. yıl hedefine en yakın bölge ve en yakın şehirdir diyorum. Yolunuz, yolumuz açık olsun diyor. Sayın Bakanıma, şehrimize hoş geldiniz diyor. Tim Başkanıma bu güzel çalışmadan dolayı, Anadolu'ya açılmada Gazi şehrimizi tercih ettiklerinden dolayı bir hemşerimiz, bir abimiz olarak çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.